Kızlar, şimdi size maydanoz saklamanın püf noktasını anlatıyorum. Böyle bir kuru poşet alıyoruz. Maydanozları yıkayıp kuruttuktan sonra böyle bir buzdolabı poşeti alıyoruz. İçine bırakıyoruz. Sonra güzelce havasını alıyoruz. Bastırıyoruz, ağzını tutuyoruz. Bastırıyoruz. Böyle maydanozu iyice havasını alıyoruz. Siz de aynı benim yaptığım gibi yapın. Sonra güzelce ağzını bağlıyoruz. Böyle maydanoz 20-25 gün buzdolabının sebzeliğinde saklayabilirsiniz. Güzelce ondan sonra kullanın.